Kıymetli takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Daha doğrusu kızımın mutfağına hoş geldiniz. Tekrar Fransa'dan sevgiler. Buraya gelip baklava yapmadan olmaz diye düşündüm. Baklava hamuru yoğurdum. Biliyorsunuz daha önce vermiştim tarifini. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt, 2 tane yumurta, bir paket kabartma tozu, bir fiske tuz, bir çay bardağı da sıvı yağ. Onları güzel çırptım. Yumuşak bir hamur yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bayağı yumuşak bir hamur. Onları küçük mandalina büyüklüğünde bezelere ayırdım. Şimdi açmaya başlıyorum. Şöyle ben inceliğini sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle elimiz görünsün. Un sepeledim arkadaşlar. Şöyle gevşek bir şekilde sardım ve büzdüm. Hemen tekrar açacağım. Korkmayın, içinde yoğurt süt olduğu için yapışmaz. Hemen cevizimi şöyle ekiyorum. Şu köşelerini birleştiriyorum ve şuradan sarmaya başlıyorum. Şöyle sarmaya başlıyorum. Bunun şekli gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu bir tane göstereyim dedim size. Şöyle tepsime yaptım. Hemen şöyle koyuyorum. Böyle açarak tepsimi tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, baklavamızı bitirdik. Tepsimizi ayarladık. Şimdi 250 gram tereyağını erittim. Yağımızı baklavamızın üzerine bütün katlarına gelecek şekilde dökeceğiz. Ondan sonra fırına vereceğiz. 175 derecede alt üst fanlı fırında pişireceğim ben.
Ondan sonra aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Ve baklavamız pişti arkadaşlar. İlk sıcaklığını çıkardık. Şu anda baklavamız ılık, şerbetimiz ılık. Şimdi ikisini birlikte buluşturacağız arkadaşlar.
Yapacak
Emek verecek tüm takipçilerime afiyet şeker olsun diyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Abone olmayı unutmayın. İnşallah faydalı olabiliyorumdur. Bu yönden gerçekten kalbim rahat. Şimdiden herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.